Kur'an'da namaz hakkındaki son bir sure var. Baştan sona namazdan bahseder. O da Maun suresidir. Maun suresi bir namaz eleştirisi suresidir. Namaz kılanlara lanet olsun, yazıklar olsun, veil olsun diyen ayet o surenin ortasındaki dördüncü ayettir. Ve bu ayette, bu surede dini yalanlayanı görmedin mi diye başlar. Düşün. Peki Maun suresinde namazı kılmıyorlar, yamuk kılıyorlar, eksik kılıyorlar, secdeyi tam yapmıyorlar, iyi eğilmiyorlar, abdesti yarım alıyorlar, efendim vesaire diye mi yapıyor bunu? Hayır. Ne diye yapıyor? Yoksulu, acı, efendim düşkünü, yetimi, öksüzü, her neyse muhtacı gözetmiyorlar, paylaşmıyorlar. Yani bencillik yapıyorlar ve bunun üstünü de namazla kapatıyorlar, salat ile kapatıyorlar demeye getiriyor. Onun için yazıklar olsun, lanet olsun diyebiliyor Kur'an. Hadi buyurun. Kur'an'ın dini bambaşka bir din. Bugün yaşanılan Müslümanlıkla bir alakası yok. Dolayısıyla iki teoloji var. Bir sahte teoloji, bir hakiki teoloji. Bir yalan teoloji, bir gerçek teoloji var.